Merhaba arkadaşlar. Bugün mavi su deneyi yapıyoruz.
Önce yaptık. dört saat suda beklediler. Şimdi nasıl oldular?
Evet.
Ellerine gösterir misin? Bu mavi su deneyi mi?
Evet, hayır.
Hayır, yanlış söyledim.
Yankee su deneyi. Şimdi burada havuz yapıyoruz.
Renkli sulu toplar bunlar ne?
Evet. Yankee su top.
Renkli sulu toplar.
Anne şunu tutar mısın?
Orbez.
O Beyza bunu anne şunu bir tutar mısın?
Hangisi?
O, o Beyza çok büyük.
Oo.
Çok. Oo. Bayağı o bezi varmış.
Evet, bayağı orbez varmış. Sıkınca patlıyorlar ama bayağı sulular, değil mi?
Hı hı. Maviyi bunun içine koyuyoruz ama.
Mavileri mi?
Ha.
Hangi mavileri?
Bunun buradaki maviyi bir Evet.
En çok mavileri mi sevdin? Ha, o yüzden ben de mavileri çok sevdim.
Bir de pembeyi. Şimdi
Bunlarla nasıl oynayacaksın Kuzey?
bilmiyorum ki.
Arabaları mı koyacaksın yoksa? Hı? Nasıl oynayacaksın şimdi? Bunlar aslında...
Aa, kiraz gibi olmuş yapışması.
Hı. Evet, ikiz. Bunlar aslında Kuzey neye koyuluyor?
Bir çiçek.
Bitkilerin değil mi? Çiçeğin İngilizcesini hatırlıyor musun?
Flower.
Flower. Aferin sana. Great. Great neydi?
Bakın. Yes.
Harika.
Harika.
Evet. Peki Kuzeyciğim, biz şimdi bunlarla oynamaya başlayalım istersen.
De, şimdi burada bir tane mavi deniz yapıyoruz.
Ha, hepsini maviye mi koyuyorsun?
Mavi havuz.
Hı, anladım. Kuzey hepsini maviye koyuyor.
Mavi yok mu da? Burada da varmış. Maviden çok az varmış. O zaman biz de sarıdan koyalım o zaman. Sarıdan daha çok var.
En çok sarı mı var? Eşit gibi Kuzey.
Ama mavi adam, mavi eşit değil.
Maviler evet biraz az mı? Ee, en çok sarı ya da turuncu var gibi, bakalım. Ben de yardım edeyim mi sana?
Tamam. Tu sadece sarı.
Sarılar da güzelmiş.
Bu turuncu.
Şu sarı mı?
Hayır, turuncu.
Turuncu mu? Aa, ama sen turuncuları koymuşsun bak.
Evet.
Evet. Sarı ile turuncu biraz karışmış gibi. Ama o zaman da galiba şu ikisi biraz karışık gibi bak.
Bu sarı, bu turuncu ama nasıl ayırt edeceğiz?
Hangisi sen?
O zaman turuncuları alalım. Sarıları bırak, turuncuları koyalım.
Bu da turuncu değil mi? Böyle yeşil gibi.
Ha, hepsi. <laughs> Farklı renkte oldular sanki, değil mi?
E, al.
Evet arkadaşlar, biz bunları ayıracağız.
E, kırmızı koyalım biz de o zaman ya.
Kırmızılarını koyalım. Evet, daha rengi belirgin olanları koyalım. O zaman yeşilleri koyalım madem öyle.
Ama yeşil.
Yeşiller bile baksana şey, şu, şu yeşil gibi sonra dönüyor.
E biz de kırmızı yaparız.
Biraz da ben oynayayım. Bunları ayıracaksın öyle mi? Tamam o zaman arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye. Bye bye. Abone olmayı unutmayın videomuza.
Kanalımıza.
Kanalımıza.
Videomuzu ne yapmayı unutmasınlar?
Videomuza abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmasınlar.
Beğenmeyi unutmayın.
Hadi bay bay yap.
Bye bye.